Kibo Kütüphane programında iade edilmesi gereken kitapları nasıl buluruz? Bu videoda bunu anlatacağız. Kütüphane programının böyle ana sayfasında, dashboard'unda en üstte uyarı olarak bu tarz mesajlar verilir. Mesela örneğimizde bugün iade edilmesi gereken toplam bir adet kayıt var. İadesi geçmiş iki adet kayıt var. Bunlar ayrı ayrı uyarılar şeklinde veriliyor. Çünkü bugün iade edilmesi gerekenlerle ilgili vereceğiniz, göndereceğiniz mesaj farklıdır. Geçmiş olanlarla ilgili göndereceğiniz mesaj farklı olabilir. Ulaşmak için de yandaki bak linklerine tıklayabilirsiniz veya işlemler kısmından ödünç verilenler menüsüne tıklayabilirsiniz. Şuradan gidelim. Mesela işlemler, ödünç verilenlere tıklıyorum. Burada tüm ödünç hareketlerini görebilirsiniz. Üst taraftaki filtreden de aramalar yapabilirsiniz. Mesela gecikme durumu, bugün gelmesi gereken, iade edilmesi gereken kayıtlar. Tıklıyorum, bir tane kayıt var. Gecikmiş olanlar, iki tane kayıt var. Aynı şekilde o dashboard'da verilen bilgiler gibi. Şimdi geçmiş kayıtlar üzerinde ne işlemler yapabilirsiniz? Bir, bu toplu olarak seçersiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Buradan gecikme mesajlarınızı, gecikme mesajıyla ilgili şeyleriniz, tasarımlarınız olur. Hazır şablonlarınız olur. Bunlar SMS de olabilir, e-posta şeklinde de olabilir. Bunlar önceden tasarlanır. Buradan seçilir, gönderilir. Birinci yol bu. İkincisi de iadesi geçmiş kayıtlarla ilgili bir uzatma işlemi yapabilirsiniz. Kaydı seçersiniz. Yanında süreyi uzat şeyi var. Tıklarsınız buraya. Mesela süreyi diyelim ki 5 gün uzatıyorum diyorum. Şöyle bakın, bu listeden çıkacaktır. Çıktı o listeden. Bunu da mesela uzatayım. Süreyi 15 gün uzatayım bundan da. Bu da listeden çıkmış olsun. Evet. Şu anda geçmiş herhangi bir kaydım kalmadı. Ana sayfada da görmem lazım bunu. Bakalım. Evet, bugün iade edilmesi gereken toplam bir adet eser var. Evet, geciken yok ama bugün iade edilmesi gereken bir kayıt var. Ona bakalım. Evet, o kayıt da bu. Bugün süreyi uzatalım. Bir gün daha verelim mesela. Evet, bu da gitti. Ana sayfada artık mesajın hiç gelmemesi gerekiyor. Evet, bu kadar.